Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Bu okuyuşumuzda sizlerle beraber kelime-i tevhidden sonra çok önemli bir ibadet olan namazın hikmetini konuşacağız inşallah. Öncelikle hikmet kelimesi üzerinde durmak istiyoruz. Hikmet kelimesi kötülükleri ortadan kaldırmak, iyilikleri elde etmek manasına gelir. En genel anlamda hikmet, fayda, yarar ve sağlamlaştırmak anlamlarından dolayı her güzel bilginin ve her faydalı işin ismi olmuştur. Hikmet, sözde ve fiilde doğruyu tutturmaktır. Hikmet, varlıkların özündeki manaları anlamaktır. Hikmet, Allah'ın emrini anlamaktır. Hikmet, doğru ve güzel işlere yönelmektir. Hikmet, Allah'ın emirlerini düşünmek ve ona uyumaktır. Hikmet, Allah'a itaattır. Hikmet, doğruya iletmektir. Hikmet, ruhun sükûnu ve güvenliğin son durağıdır. Hikmet, din ve dünya düzenidir. Görüldüğü gibi hikmet kelimesinin muhtevası geniştir. Bu anlamlar çerçevesinde düşündüğümüzde namazın hikmeti çok önemli bir alan oluşturmaktadır. Namazın kötülükleri ortadan kaldırması, iyilikleri hakim kılması, her güzel işin kaynağı olması, doğruya iletmesi, Allah Teala'nın emirlerine itaatı sağlaması, din ve dünya işlerinin düzenlenmesinde önemli rol oynaması onun en mühim hikmetlerindendir. Varlıkların özündeki sırları kavramak ve Allah Teala'nın yüceliğini anlamak namazın en önemli hikmetidir. Namazla Allah'ın büyüklüğü ve yüceliği anlaşılır. Allah Teala insanı diğer canlılardan seçkin ve üstün yaratmıştır. Onu akıl, irade ve düşünceyle donatmıştır. Çeşitli varlıkları ve nimetleri onun hizmetine vermiştir. İnsan olarak yaratılma nimetinin karşılığında hayat boyu yüce yaratıcıya şükredilse yine de söz konusu ihsanın karşılığı ödenemez.
Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Ayetinde bütün insanlara hayatlarının her döneminde ibadet yapmaları emredilmiştir. Ben cin ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım ayetinde ise yaratılışın ve dünyaya gönderilişin sebep ve hikmeti anlatılmaktadır. İnsanın hayatını en kapsamlı ve en anlamlı bir şekilde kuşatan ve Allah Teala'ya karşı sorumluluğunu idrak ettiren ibadet hiç şüphesiz namazdır. Namazın farz olmasındaki en mühim hikmet de budur. Bütün ibadetlerin fihristi olan namaz, hayatın bütün bölümlerini vakitleriyle, zikirleriyle, dualarıyla, tesbihleriyle anlamlandıran, ömrün başını ve sonunu listeleyerek gösteren ve noktalayan mühim bir ibadettir. Hayatın başı da sonu da namazla değer kazanır. Mümin sorumluluk taşıdığı hayata namazla adımını atacak, yine sorumluluk duyduğu ömür emanetini de namazla sahibine teslim edecektir. Hayatı lütfeden Allah Teala kullarını çok sevmektedir. Allah Teala her gün, her saat, her an kendisine sevgilerini, bağlılıklarını, kulluklarını göstersinler diye kullarına namazı farz kılmıştır. Namazın en büyük hikmeti de bu olsa gerek. Bu konuyu açıklarken ilk başta şu tespiti yapmakta yarar vardır. Namaz öncelikle Allah Teala emrettiği için kılınır. Mümin kendisine emredilen ibadeti teslimiyeti içerisinde yerine getirir. Fayda ve hikmetlerini düşünmeden ve araştırmadan evvel Allah'a olan bağlılığını ve itaatını göstermek müminin en mühim vazifesidir. Bu konunun biraz daha belirginleşmesi için birkaç örnek verilmesinde yarar vardır. Namazın birçok hikmeti vardır. Namazın içerisinde yerine getirilen her ilke ve şeklin farz, vacip ve sünnet, zikir, tesbih, dua, ve niyazların kendine has açık ve gizli hikmetlere mevcuttur. Namazın şartlarından olan kıbleye yönelme, Allah Teala'ya yakın olmayı ve her türlü yönelişten yüz çevirmeyi ifade eder. Ayrıca Müslümanlar namaz kılarken Kabe'ye yönelerek aralarındaki vahdeti, birliği sağlamaktadırlar. Elleri kaldırmanın hikmeti namaza saygıdır. Kul ile mabud arasında perdenin kaldırıldığına işarettir. Tekbir getirmek, Allahu Ekber demek, Allah Teala'yı yüceltmektir. Aynı zamanda teslimiyetin bir alametidir. Allah Teala'yı her şeyden daha büyük görmek ve kalpte ondan daha büyük bir şeyi tanımamaktır. Niyetin tekbire bitişik olması hakkı talepteki samimiyete işarettir. Allah'tan başka bir şey istememek gerekir. Sadece onun yakınlığını ve yalnız onun sevgisini arzu etmek tekbirin altında yatan önemli bir hikmettir. Kıyam, namazı ayakta kılmak. Ben yüzümü tamamen gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim şeklinde başlayan dua ile Kur'an okunmaya başlanması samimi ve içtenlikle Hakk'a yönelişi gösterir. Namazda kıyam, ayakta durmak ve tevazu göstermek insanı kibir ve büyüklenme zararından kurtarır. Kul kibirlenmekten kurtulunca kıyamdan sonra tevazu ile ruku'a varır. Ruku ve secde halleri kulun tevazuunu ifade eder. Ruku sayesinde hayvani özelliğin zararından kurtulur. Rukudan sonra bitkilerin yere kapanışı gibi secdeye döner. Secdeye kapanır. Secde sayesinde zilletin zararından kurtularak kullukta yükselmek için en mükemmel araç olan huşu'a ulaşır. Kul samimiyet ve içtenlikle yaptığı secde ile kemale erer. Çünkü secde insan hayatındaki tevazu ve alçak gönüllülüğün en üst, en ileri noktasıdır. Merhum Muhammed Hamdi Yazır'ın belirttiği gibi namazın hikmetlerini anlatmak insan gücünün dışındadır. O sonsuzdur. Onun sayılması mümkün değildir. Namazın içinde Bilinen ve görülen hususlardan daha çok onun duygu ve heyecan yönü yaşanır. Onu dil ile ifade etmek ve açıklamak imkansızdır. Herkes imani derecesine göre hissettiği engin düşünce ve tasavvurları kendi benliğinde ve iç dünyasında yaşayabilir. Yukarıda belirttiğimiz gibi namazın her rüknünde, farzında ve şekillerinde önemli hikmetler ve bunlardan alınması gereken ibretler vardır. Namazdaki sembollerin derin hikmetleri ve anlamları üzerinde düşünülmeli ve dersler çıkarılmaya çalışılmalıdır. Ancak namazın şekli ve yapılışı konusunda aklen yapılacak açıklamaların bir yorumdan ibaret olduğunu da hesaba katmak gerekir. Şurası da bir gerçektir ki namazın görünen şekillerinin yanı sıra çeşitli hikmetlerinin varlığı da inkar edilemez bir gerçektir. Namazın şekillerinin ve yerine getiriliş biçiminin öğrenilmesi kadar hikmetinin de anlaşılmaya çalışılmasına ihtiyaç vardır. Namazın özünün ve ruhunun kavranabilmesi açısından bu ayrı bir önem taşımaktadır. Bu değerlendirme ışığında bu konuda birkaç misal verilecektir. Sağlıklı bir kimsenin namazı ayakta kılması gerekir. Bu bir farzdır. Bu şekil, yani ayakta durma hali kıyam kelimesiyle ifade edilir. Kıyam sözcüğü sebat etmek, muhafaza etmek, düzeltmek, devam etmek, kalkmak, durmak, dikilmek anlamlarına gelir. Namazı dosdoğru ve her bir rüknünün hakkını vererek kılmak anlamındaki ikame sözcüğü de kıyam kelimesinden türemiştir. Bu anlamlar çerçevesinde namazın farzlarından olan kıyamın, ayakta duruşunun derin ve kapsamlı anlamları içerdiği düşünülebilir. Evet, bu duygularla sizlere veda ediyoruz. Size de Allah'a emanet ediyoruz sevgili kardeşlerim.